Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Nasrettin Hoca ile beraberiz. Bakalım Nasrettin Hoca bu kez ne yapmış? İnadul himar, eşeğin inadı. Himar dediğim arkadaşlar hı ile söyledik, söylediğimizde başörtüsü manasına gelir. Himar dediğimizde ha ile boğazın ortasından çıkardığımızda ise eşek manasına geliyor. Evet. Sekada düştü. Himaru cuha hocanın eşeği. Yevmen bir gün. Buradaki yevmen şeklinde nekre geldiği zaman günlerden bir gün gibi belirsiz bir gün ifade eder arkadaşlar. Fin neye düşmüş? Fin nehri, nehre düşmüş. Bir gün hocanın eşeği nehre düştü. Fe ahbaran nasu. İnsanlar haber verdiler. Cuha hocaya bil mevdu'i konuyu hocaya haber verdiler. Bakalım hoca yine ne muziplik yapacak. Fezehebe gitti Cuha hoca ile nehri nehre vardı ve ahade başladı. Burada ahade tutma manasında değil de ef'alu şuru' başlama fiili olarak kullanılmış. Neye başlamış? Yebhasu anhu eşeğini aramaya. Evet arkadaşlar, bahase an ile beraber kullanıldığında bir şeyi araştırmak, aramak manasına gelir. Bil itticahil muakisi ters yönde. İtticah yönelmek manasına geliyor. Muakis de ters. Aks. Yansıma diyoruz ya, o da aklınıza gelsin. Nerede? Limecral miyahi. Suyun aktığı yerin tersinde aramaya başladı. Feteacceben nasu insanlar şaşırdı. Eşeddel acabi minel emri. Durumdan dolayı son derece şaşırdılar. Ve se'elû sordular. Cuha hocaya an sebebi sülûkihi bu davranışının sebebini. Sülük normalde tutulan yol demek. Sülûkihil garib bu garip davranışın sebebini sordular. Fekâle lehum hoca onlara dedi ki inne himâri benim eşeğim anudun son derece inatçıdır. Arkadaşlar anud kelimesi mübalağa ismi fail kalıbıdır. Cehul, kenud gibi Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Cehul son derece cahil, kenud son derece nankör. Burada da anud son derece inatçı. Ve huve eşek fil muakeseti e, ters istikamette, ters yönde samudun bakın anudla aynı kalıptan e, direnmek, göğüs germek, karşı durmak gibi manalara geliyor. Eşeğim diyor ters istikamette son derece inat, e, dirençlidir ve inatçıdır. Ondan dolayı eşeğimi diyor ben ters yönde arıyorum. Belki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ma'asselame ilel liqa.